Değerli KG TV izleyicileri, Maraton Ayağı Avrupa Özel Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Galatasaray 2-0 geriye düştüğü maçta 2-2'lik beraberliği yakaladı. Ancak son dakikada penaltı golüyle maçı 3-2'lik skorla mağlubiyetle bitirdi. Sen Galatasaray'ın genel olarak maç performansını nasıl görüyorsun?
Galatasaray maça doğru ilk 11 ile başladı. Oyun olarak da iyi bir Galatasaray gördük. Yani geçtiğimiz maçlardaki kadar kötü bir Galatasaray yoktu. Biraz defansının kötülüğü, biraz olmayan bir penaltı. Bence pozisyon kesinlikle penaltı değildi. Çünkü dizinden sekiyor yani. Ben böyle penaltı görmedim. Devamında olan Gabriel Sara'nın pozisyonu mesela daha çok penaltıydı. Ama bence bunun penaltıyla alakası yoktu.
Yani benim penaltı ile ilgili en çok aklıma takılan şey hakemin penaltıyı verirken aklında nasıl bir düşünce vardı? Şimdi Abdülkerim kayarken ellerini doğal olarak açıyor. Hani bir oyuncunun kayarak müdahale ederken ellerini arkasına bağlayıp müdahale etmesi imkansız bir şey. Yani hakemin de bunu da düşünmesi gerekirken bir de ayaktan sekerek top eline değiyor. Ama hakem hiç oralı olmadı. Direkt penaltıyı verdi. Ya tabii Galatasaray penaltı golüyle geriye düştü ama bugün Galatasaray'ın oyununa da baktığımızda pek maçı hak edecek bir oyun oynamadı. Galatasaray'ın çıktığı ilk 11 doğru bir ilk 11'di. Özellikle Barış Alper'in maçta olması Galatasaray için büyük avantajı ve Galatasaray ilk yarıda neredeyse sadece Barış Alper'in üzerinden geldi. Sara'nın ve Mertens'in Barış Alper'e attığı paslarla Galatasaray birçok pozisyona girdi. Yani notlarıma bakıyorum, Galatasaray ilk yarıda Barış Alper'le toplam 5 tane pozisyona girmiş. İkinci yarıda da Ziyech'in girmesiyle birlikte Galatasaray daha çok Ziyech'in üzerinden oyununu döndürmeye başladı. Ziyech'in kanadı üzerinden Galatasaray ataklar yapmaya çalıştı. Ama Galatasaray için kilit nokta Batshuayi oldu. Batshuayi zaten Fenerbahçe'de de bu özelliğiyle bilinen bir oyuncuydu ki Fenerbahçe'de çok kez puan kazandırdı. Bu maçta da Galatasaray'ın geriye dönmesinde çok önemli bir etkendi. Ama Galatasaray'ın golden önceki dakikalara kadar pek hak ettiği bir maç olmamıştı aslında. Galatasaray son 20 dakikada oyuna dahil oldu. Galatasaray bu maçı hak etmiyor deme sebebim de Galatasaray bu maça iyi hazırlanmamasıydı. Çünkü açıkçası Young Boys o kadar zor bir rakip değil. Galatasaray bu maçı daha da iyi hazırlanabilirdi. Tabii senin de dediğin gibi biraz da defansın da azizliğine uğradı Galatasaray. Ama sonuç olarak baktığımızda da 3-2'lik bir skor var. İstanbul'a bir gollük bir dezavantajla dönülüyor. Galatasaray buradan da turu çevirebilir.
Galatasaray'ın defansı Galatasaray her maç bir gol yediriyor ve Davinson olmadığında zaten çok çok daha kötü bir Galatasaray defansı görüyoruz. İkinci maç Galatasaray'da Davinson dönüp dönmemesi artık daha da önemli bir hal aldı. Çünkü Abdülkerim de olmayacak ve Nelson yeterli değil. Bugün Galatasaray 3 gol yedi.
İkisi zaten defansın hatası. Adamlar 3 topta golü buldu. Yani yenilecek goller değildi bence açıkçası. İleri hat üzerine düşeni güzel yaptı bence. Yani Galatasaray'ın ileri hattı geçtiğimiz maçlara nazaran en azından daha iyiydi. Pozisyon üretkenliği olarak güzeldi. Fakat bitiricilikte sıkıntılar çekti. Bitiricilik işinde zaten Batshuayi halletti. Galatasaray'ın artık çift forvetli sisteme dönmesi gerekiyor. Çift forvet olmasa bile en azından 4-4-1-1 şeklinde Icardi'yi Batshuayi'nin arkasında oynatan bir sisteme geçmesi gerekiyor. Çünkü iki isim birbirini güzel besliyor. Aynı zamanda Gabriel Sara ve Mertens de attığı derin toplarla yine Batshuayi'yi güzel besliyor. Aynı zamanda bu ikisi Torreira'yı da oyuna daha çok katılmasını sağlıyor. Mesela bugün Torreira asist yaptı. Genelde daha çok defansif yönüyle bilinen Torreira bugün çok fazla dikine pas attı. Genelde daha çok yan pas, geri pas yapan birisiydi. Ağırlıklı olarak Gabriel Sara'nın ve önündeki Mertens'in sürekli dikine oynaması Torreira'yı da bir yerde buna mecbur bıraktı ve Galatasaray hücumları daha etkili oldu. Young Boys cephesine baktığımızda maçın ilk başlarında tüm hatlarıyla hücum yapıyordu. Dediğimiz gibi bekleri de hücumlara katılıyordu. Orta sahası da hücuma katılıyordu. Fakat şunu fark ettiler. Tüm hatlarıyla hücuma katıldıklarında Kerem ve Barış önünde çok geniş bir alan buluyor. Aslında Galatasaray analiz ekibi bu konuda rakibini iyi analiz etmiş. Çünkü kanatlarda maçın başında çok fazla boşluk buldular. Fakat Young Boys önlemini erken aldı. Başına iş açmadan kanatlardaki boşluğu kapattı. Fakat Young Boys'un da hatası değişikliklerde geç kaldı. Bu da bizim lehimize yapılan bir hata oldu açıkçası. Yani genel olarak Galatasaray bence güzel oynadı. Tabii İsviçre 12.sine karşı daha iyi bir oyun isterdik. Bu da tabii Galatasaray'ın potansiyelini ve kadrosundaki oyuncuları bildiğimiz için de. Ya ben İstanbul'da Galatasaray'ın turu alabileceğine inanıyorum.
Şimdi biraz da bireysel performanslara geçelim. Ben ilk olarak Batshuayi'den başlamak istiyorum. Batshuayi Galatasaray'a gelir gelmez direkt Konya maçıyla lige başladı ve orada katkı verdi. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne döndüğümüzde de Batshuayi 2 golle Galatasaray'ın belki de tur için önemli bir avantaj yakalamasını sağladı. Her ne kadar skorda geriye düşse de. Sen genel olarak Batshuayi'nin bu maç performansını nasıl görüyorsun?
Batshuayi zaten oyuna sonradan girdiğinde her zaman oyuna bir şekilde etki eden bir isim. Çünkü oyuna girdikten sonra çok diri kalıyor ve rakip defans çok yıpratıyor. Zaten bitiriciliği ve şutları çok üst seviye. Özellikle ikinci golde. İlk golde zaten pozisyon bilgisini konuşturdu. İkinci golde tamamen kalite kokan bir goldü. Ayağı çok kaliteli bir isim. Galatasaray'a sürekli katkı vermeye devam edecek. Özellikle çift forvetli sistemde veya Icardi'nin önünde oynadığı bir sistemde ben Batshuayi'den maksimum verim alınabileceğini düşünüyorum. Benim Galatasaray'da bakmak istediğim bir diğer isim Jelert. Bugün hücum anlamında da defans anlamında da Galatasaray adına pozisyonların tamamen içindeydi. Sorumlu kalmaktan çekinmedi. Bence güzel de performans sergiledi. Sen Jelert için genel olarak neler söylemek istersin?
Bugün Jelert de Galatasaray'ın iyilerinden biriydi. Hem defans tarafında hem hücum tarafında iyi bir bek. Geri dönüşleri de iyi yapabiliyor. Fiziksel kalitesi de çok yüksek. Bugün Young Boys'un kanatlarıyla iyi boğuştu. O fiziksel mücadeleyi iyi gösterdi. Ve her seferinde mücadelelerden de iyi çıkmayı başardı. Bugün de iyi bir performans sergiledi. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde iyi oynamaya devam ederse Galatasaray için önemli bir oyuncu olacağı aşikar. Bugün değinmek istediğim bir diğer performans Gabriel Sara'ydı. Konyaspor maçında biraz da defansif rollü oynadığı için kendisini pek iyi analiz edememiştik ve genel olarak taraftarlarca da pek iyi bir izlenim verememişti bu maça nazaran. Fakat bu maça baktığımızda Gabriel Sara'nın hücum tarafına geçtiğinde ne kadar da etkili bir oyuncu olabildiğini görüyoruz. Hücuma yönelik attığı paslarda Galatasaray'ı çok rahatlattı. Özellikle sırtı dönük topu alıp direkt pas atması Galatasaray için çok değerli. Çünkü o tarz attığı paslarda rakip defans bir anda hazırlıksız kalıyor ve Galatasaray hem Kerem'i hem de Barış'ı Sara'nın paslarıyla bu maçta direkt kaçırabildi. Sen Sara'nın bu maçtaki performansını nasıl görüyorsun?
Gabriel Sara bence bugün Galatasaray adına sahanın en iyisiydi. Çünkü çok komple bir futbol sergiledi. Verdiği kilit paslar olsun, ikili mücadeleler olsun. İkili mücadelelerde de şöyle bir parantez açmak istiyorum. Young Boys'ta oyuncular çok fizikliydi, çok güçlüydü. Ona rağmen ikili mücadelelerde çok ezilmedi. Vücudunu çok güzel kullandı. Yani bazı pozisyonlarda rakibe çok güzel fake attı. Galatasaray'a bazı bölümlerde yine çok güzel alan oluşturdu. Özellikle ikinci yarıda Ziyech girdikten sonra Ziyech'le de çok iyi bir uyum yakaladılar. Maç önünde ben Ziyech'in her ne kadar etkisiz kalacağını savunsam da oyuna girdikten sonra Gabriel Sara ile birlikte Galatasaray'a bir hareket kazandırdılar. Ziyech konusunda yanıldığımı açıkçası kabul ediyorum ve Ziyech için bir özür formu imzalıyorum. Gabriel Sara ve sağında Ziyech'in oynadığı bir ikinci maç senaryosunda Galatasaray çok daha pozisyon üretir. Yine burada bitiricilik Batshuayi ve Icardi'ye kalıyor. Fakat ben bugün Gabriel Sara'yı genel anlamıyla çok beğendim. Tabii bu bir maçlık bir performans mı yoksa önümüzdeki maçlarda da görebileceğiniz bir performans mı, bunu zaman gösterecek. Ama bence bu performans sadece bu maçta sınırlı kalmayacaktır.
Okan Buruk Sara'nın bu tarafını daha çok görmek istiyorsa Sara'yı biraz daha defansif rolden çok ofansif bir role çevirmesi gerekiyor. Bizim zaten Kim Bu Topçu Gabriel Sara videosunda da söylediğimiz üzere Gabriel Sara defansif bir oyuncu değil. 8,5 numara tarzı bir oyuncu. Yani daha çok ofansif tarafta iyi bir oyuncu. Siz Gabriel Sara'yı defans yaptırırsanız doğal olarak onun yeteneklerinden mahrum bırakmış oluyorsunuz. Hem Galatasaray'ı hem kendisini. Ama bugün de gördüğümüz gibi biraz hücuma katıldığı zaman kalitesini hemen göstermeye başlıyor. Bizim zaten seninle teorimiz ileride eğer ki Mertens'in rolüne geçip 10 numarada oynarsa asıl katkıyı Galatasaray'a o zamanda da verebilir. Tabii bunu zaman ve Okan Buruk'un tercihleri gösterecek.
Ben Gabriel Sara için biraz da şöyle düşünüyorum. Konya maçında biraz etkisiz kaldı. Daha çok defansif oynadı. Bunun sebebi bence daha çok Galatasaray defansının formsuzluğu. Galatasaray defansı etkisiz kaldığı için Torreira tek başına yetmedi. Ya yetemez de zaten. Kolay kolay hiçbir futbolcu yetemez. Ondan dolayı Gabriel Sara da belli başlı bölümlerde defansif olarak geriye dönmek zorunda kaldı. Fakat bu maç Torreira da üst düzey bir performans sergileyince her ne kadar defans kötü olsa da Sara daha çok hücuma odaklandı. Ki dediğin gibi Gabriel Sara ilerleyen zamanlarda 10 numara pozisyonda da süre alabilecek bir oyuncu. Biraz daha negatif performanslara bakalım istersen. Ben Abdülkerim üzerinde durmak istiyorum. Bugün kademe hatalarını çok yaptı. Yanında oyuncu olduğu zaman topları uzaklaştıramadı. Sen Abdülkerim bugünlük performansını nasıl değerlendirirsin?
Bugün Abdülkerim sahanın en kötü performanslarından biriydi. Yedirdiği gollere baktığımızda da ikisi de çok benzer goller. Monteiro'yu yakalayamaması sebebiyle iki tane gol yedi Galatasaray. Yani Monteiro iki kere defans arkasına kaçırdı Abdülkerim. Bu Galatasaray için büyük bir sıkıntı çünkü Abdülkerim bugüne kadar her zaman hatalarından ders çıkarabilen ve kendisini her zaman geliştirebilen bir oyuncu ama bu maçta iki tane aynı pozisyondan gol yedi Galatasaray. Yani Monteiro Abdülkerim'le dalga geçti bildiğin. İki kere aynı pozisyondan gol atması Galatasaray ve Abdülkerim için çok kötü bir durum. Benim anlamadığım, Abdülkerim milli takımımızla birlikte Euro 2024'te gayet iyi bir performans sergiliyordu. Bundan 3-4 ay öncesine kadar da Galatasaray'da yine iyi bir performans sergiliyordu. Yani bu milli takım dönüşünde Abdülkerim'e ne oldu anlayamıyorum. Yani bir anda bu kadar ekstra bir düşüş kafalarda bir soru işareti yaratıyor. Hani Abdülkerim'in saha dışında mı bir şey yaşamasından dolayı veya bilmiyorum sosyal medyada mı bir tepki olduğu için bu kadar mental olarak düştü bilmiyorum. Ama Abdülkerim'in bir an önce toparlanması gerekiyor. Aksi takdirde yerine Davinson Sanchez alacak. Ki bu gidişle öyle gözüküyor. Yani Abdülkerim bu şekilde giderse belli bir süre kulübede kalması Galatasaray için daha iyi olacaktır. Abdülkerim'in boşluğunu Davinson Sanchez rahat bir şekilde dolduracaktır zaten.
Abdülkerim aslında genel olarak sezon başlarını hep kötü açıyor. Örnek verecek olursak 2 sene önceki Giresunspor maçında da yine basit bir hata yapıp gol yedirmişti. Saha dışı etmenlere baktığımızda da Abdülkerim için şöyle bir şey konuşuluyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Boks yaptığı için belini döndürmekte zorlandığını duyuyorum ben. Ne kadar doğru bilmiyorum. Fakat bu eğer futbol performansını etkiliyorsa bunu bir an önce bırakmalı. Çünkü bir stoperin en önemli özelliği bence çevik olması. Çünkü rakip forvet bir anda patlayabiliyor. Senin de onun hızına yetişmen için hızlı dönmen gerekiyor. Hızlı hareket etmen gerekiyor. Bugün Abdülkerim'de ben bunu gördüğüm için bu dedikoduyu daha çok açtım. Çünkü bugünkü izlediğimiz Abdülkerim çok ağır kaldı. Yani bir yerde mesleğini baltalıyorsa bu iş, Abdülkerim bunu bırakmalı bence.
Tabii Galatasaray 3-2'lik skorla İstanbul'a dönüyor. Her ne kadar kağıt üstünde dezavantaj gibi gözükse de yani ben Young Boys'un elenebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Sen Galatasaray'ın tur şansını nasıl görüyorsun? Galatasaray ikinci maçta ne yapar?
Galatasaray'da önümüzdeki maç defansın performansı ve Davinson dönüp dönmeyeceği hayati önem arz ediyor. Çünkü Galatasaray defansı kötü olduğu zaman Galatasaray hücumları da aksıyor bir yerden sonra. Bu çok önemli. Fakat Galatasaray defansının iyi performans sergilediği bir senaryoyu göz önüne alırsak ben Galatasaray'ın tur atlayabileceğini düşünüyorum. Ki bugün şanssız bir penaltı olmasa bence Galatasaray maçı 3-2'ye de getirebilirdi. Fakat dediğim gibi diğer maçta gereken şey Batshuayi'nin ilk 11 başlaması bence Galatasaray'ın tur atlayabilmesi için. Sen Galatasaray'ın tur şansını nasıl görüyorsun?
Ben de sana katılıyorum. Galatasaray doğru kurgulanmış bir planla ve doğru bir kadroyla turu geçebilir. Bugün de zaten iki tane şanssız gol yedi ve talihsiz bir penaltıyla kaybetti. En azından beraberlik alınabilseydi tur için yine bir avantaj olabilirdi. Ancak 3-2'lik skor da Galatasaray için çok dezavantaj olmayacaktır. Galatasaray maçta en çok dikkat etmesi gereken şey defansı. Zaten ikinci maçta Abdülkerim cezalı olacağı için oynamayacak. Orada büyük ihtimalle Kaan Ayhan oynayacaktır. Kaan Ayhan da Abdülkerim'e nazaran biraz daha formda bir oyuncu. Biraz daha belli standartları olan oyuncu. Abdülkerim şu an biraz dalgalı bir performans sergiliyor. Kaan Ayhan'ın olması da Galatasaray'a hem avantajları ve dezavantajları da olacaktır. Onu zaten sonraki programlarda konuşuruz. Ama özetle bakıldığında ben Galatasaray'ın turu geçme şansının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Tabii Şampiyonlar Ligi prestijin yanı sıra Galatasaray üst tura çıktığında da 30 milyon euro gibi bir gelir elde edecek ve şu an Galatasaray'ın finansal bir güce ihtiyacı var. Bu maç o yönden de önemli fakat ben Galatasaray'ın tur geçeceğine inanıyorum. Onur, yorumların için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. KG TV Maratona'ya Instagram, YouTube, TikTok hesaplarını sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. KG TV ile kalın, hoşça kalın.